Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alexander Alberto kariyerinin tam otuzuncu bölümüne karşınızdayım. Artık koskoca bir bölüm oldu. Bu bölüme hızlı bir giriş yapayım şey dedim, istedim. otuzuncu bölümle karşınızdayız arkadaşlar. Karşınızdayım arkadaşlar artık. otuz bölüm olduk, otuz. Bu videoda son, Şampiyonlar Ligi son altı ilk maçımız Dortmund'a karşı oynayacağız. İtalya'da oynuyoruz ilk maçı. Artık otuz bölüm olduk, olduk arkadaşlar. Yani bayağı büyük bir seri oldu Alexander Alberto serisi. Ve hala devam edecek böyle. En az bir yüz bölüm istiyorum ben. Daha dördüncü sezondayız. Yani otuz bölüm. İyi. Kaç yaşındayız? yirmi iki yaşındayız. Ben bırakma hedefim kırk. Biraz fazla gelebilir ama kırk yaşında bırakmak hedefliyorum. Haller. Bremer. Bremer. Alexander Alberto. Alexander Alberto. Alexander Alberto. Alexander Alberto. Alberto, Alexander Alberto on birinci dakikada gol attı. bir sıfır. İşte bu. Sebastian Haller. Haller. Ee, o da arkadaşlar gerçek hayatta galiba kanser olmuş. Yani maç oynamıyor çünkü. Ve Instagram'da paylaşmıştı galiba. Ee, Instagram'da diyorum ya, e, şeyde paylaşmıştı. Dortmund sayfası paylaşmıştı galiba. Hastalığı mı varmış neymiş işte, oynamıyor. İnşallah en yakın sürede iyileşir. Ee, yeşil sahalara geri döner. Neyse şimdi Alexander Alberto yine geliyor. Alberto. Dortmund'u kupadan eleyeceğiz. Bence. Çeyrek final kalabiliriz. Acaba bu sezonda Şampiyonlar Ligi'ni alabilir miyiz ya? Zor biraz. Hedefimiz arkadaşlar bildiğiniz gibi Alberto serisinde hedefimiz en çok gol atan isim olmak. sekiz yüz kaç golle işte Ronaldo'yu geçmek. En fazla asist yapan oyuncu olmak. Messi'yi geçmek. McKennie sakatlandı. Oha. Abdullah sarı kart gördü. En çok asist yapan oyuncu olmak. Messi'yi geçerek üç yüz yetmiş asistle galiba. Böyle bir şeydi. Bir de e, en fazla Dünya Kupası ve en fazla U C L ve en fazla <laughs> balonları kazanmak. Yani her şeyin en fazlasını kazanmak. Bağlı, U C L kazanma hedefimiz altı. Ballon d'Or sekiz. Ballon d'Or sekiz tane kazanabilir miyiz bilmiyorum. Alberto bu arada kaleci kurtardı. Ee, altı tane U C L bence kazanabiliriz ya. Daha yirmi bir yaşımızda bir U C L kazanmışsak altı tane bence kazanırız. Alexander Alberto bir gol daha geliyor. İşte bu. kırk beşinci dakikada iki sıfır yaptı adam. İlk yarı bitmeden iki sıfır oldu. Şimdi Nekos. Nekos kim? <laughs> Bekki yine sakat bu arada. Nasıl yapacağız onu? İlk yarı bitti. İkinci yarıya Moise Kean başlayacak.
Bu arada arkadaşlar bu sezon en büyük hedefim, yani Juventus'tan ayrılmadan önce bir şeyi, şeye kazanmak. Ee, Avrupa lan. Bu arada Kostic go- gol attı. Oha. üç sıfır oldu. Zorluk da bu arada arkadaşlar zor. Şöyle bakın. Bu sezon hedefimiz, hedefim e, Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. Kazanabilirsek yani. E, kazanma ihtimalimiz yüzde altmış gibi. Kaybetme ihtimalimiz yüzde kırk. Fazla kaybetme ihtimali. Neyse. Ee, en önemlisi arkadaşlar Juventus'tan gitmeden önce bir defa şampiyon olayım. Ligde onu istiyorum. Geçen sezon bildiğiniz gibi şampiyon olamadık. Alberto'yu sakatlayacaksınız lan. Ne yapıyorsunuz? Alexander Alberto. Hadi hat-trick yap. Alberto hat-trick geliyor. dört sıfır. Dortmund'un içinden geçtik artık. dört dört. dört sıfır. Alberto hat-trick yaptı. Bu sezon e, Şampiyonlar Ligi'nde ikinci hat-trick'ini yapıyor Alberto. Şimdi Nekos. Radamel. Radamel Falcao. Alexander Alberto yine gidiyor. Alexander Alberto. Alexander Alberto. Aa, üst direk. Bu sefer üst direkte patladı. McKennie. Abi bu sefer olmadı. Derken Cuadrado hala bilemeyiz. Olup olmadığını olmadı. Dakikalar yetmiş iki. Alberto'dan bir gol daha gelir mi? Artık ikinci, ikinci maç oynamayacağız. Orası artık yüzde yüz. beş sıfır bence yapmazlar artık. İkinci maçı o yüzden oynamayacağız. Moise Kean. Moise Kean. Alexander Alberto alamadı. Acaba Şampiyonlar Ligi'nde e, kaç gol atacağız toplam kariyerimiz boyunca? Orasını merak ediyorum. E, Şampiyonlar Ligi'nde kaç sezon oynadık Şampiyonlar Ligi'nde? Bekle lan. Bir sezon Beşiktaş'la oynadık. Bir Şampiyonlar Ligi'nde iki sezon oynadık. Ve iki sezondan gol attı bu arada Moise Kean. Ne yapıyorsunuz takım? beş sıfır yeniyoruz lan. Şampiyonlar Ligi'nde iki sezon oynadık. Bir Beşiktaş, bir sezonda Juventus'la. Ve bir tane Şampiyonlar Ligi'miz var abi, düşünsene. Hatta o Beşiktaş'ı yenilmeseydik e, şeyde e, işte Beşiktaş'la yenilmeseydik e, yarı finalde Milan'a. Şimdi de belki Beşiktaş'la da bir Şampiyonlar Ligi'miz vardı. Beşiktaş'la isterdim ya aslında Şampiyonlar Ligi bir yakışırdı. Kariyerinde ilk defa biz kazandıracaktık Beşiktaş'a Şampiyonlar Ligi. Hakem bu arada artı dört demiş ve maç bitiyor. beş sıfır kendi evimizde iyi. Dortmund'u yok ettik. Alberto hat-trick, Kostic bir gol, Moise Kean bir gol. Şampiyonlar Ligi'nin sefiriyiz abi artık biz.
Diğer maçlar olmuş. Ajax üç bir, Liverpool bir bir, Bayern iki sıfır, o Atletico bir bir, Sevilla sıfır sıfır, biz beş sıfır, Leipzig dört bir, Barca bir sıfır. Şimdi Lecce maçımız var. Ligde Lecce. Simle diyoruz. Simle ettik. Ee, durum iki bir yeniliyoruz abi artık. Paredes gol atmış bizden. Abi bu ne? Lan kaç tane kırmızı kart falan var? Oha! Takım ne yapıyorsunuz? McKennie kaç maç sakat? beş maç daha sakatlığı var, yapma. Kostic de bir şey yok. Alberto'da bir şey yok. Bir şey yok takımda yani. McKennie burada yerine Chiesa var. Locatelli de burada Rugani. Rugani yerine de Bonucci falan oynar en kötü durumda. Şimdiki maçımız Lazio. Çeyre-, kupada çeyrek finalde ilk maçımız. Ve durum bir sıfır yenildik abi, artık ne yapıyorsun? Takım çöktü. Locatelli gelsin buraya. Buraya da Rugani gelsin. Artık bitti. Bir tane McKennie'miz eksik. Onu da düzelteceğiz. Şimdi Napoli maçı. Napoli'ye karşı Napoli yenelim artık. iki bir yendik, artık eski formumuza geri dönelim. Abi on puan fark atmış Inter. Bu yıl da şampiyonluğu unutacağız galiba. on on puan ne? Kostic ve Keane atmış. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde T R, son altıda ikinci maçımız. İlk maçı beş sıfır almıştık ve durum bir sıfır yenildik. Ama yine de geçtik. Napoli geçmiş. Barsa'yı yenip. Leipzig geçmiş. Monaco geçmiş. Atletico geçmiş. Bayern geçmiş. Inter geçmiş. Ajax geçmiş. Ve çeyrek finalde Şampiyonlar Ligi'nde rakibimiz Ajax mı? Abi ne diyorsun ya? Bir sezon niye böyle berbat geçiyor? Onu anlamış değilim ben. Serie A'da şimdi on yedinci haftadayız. Durum iki sıfır aldık. Gol atan isimler Alberto iki gol. Şimdi Serie A'da on sekizinci haftada Roma'ya karşı onda durum üç bir olduk. İşte bu eski formumuza geri dönüyoruz. sekiz puan fark var liderle aramızda. Bu arada Alberto da gol atmış. Şimdi arkadaşlar bu Lazio maçı çok önemli. Acaba comeback atar mıyız?
McKennie geri dönmüş. iki sıfır var mı? Çeyrek finalde kupada ikinci maç. iki sıfır var mı? beş iki. beş iki atıyoruz Lazio. Şey, yarı finaldeyiz lan kupada. Oha. Gol atan isimler ise Alberto bir gol, McKennie iki gol, Mac Moise Kean iki gol. Oha. Çeyrek finalde rakibimiz, kupada, yarı finalde Inter. Artık buraları oynayacağız. Bu sezon bari ligi kazanamadık. Şampiyonlar Ligi'nden yeni şeyi kazandık. Milli kupayı kazandım. İşte o şeyi. Neyse, şimdi Ajax'la ilk maçımız var. Hollanda'dayız. Deplasmandayız. İlk çeyrek finalde Şampiyonlar Ligi'nde ilk maçımız Ajax'a karşı, deplasmanda da Amsterdam'da iki iki beraberlik. İkinci maçı bu arada oynayacağız. Leipzig nasıl iki sıfır yeniliyor? Nap yeniyor. Napoli bir sıfır yeniyor. Inter üç bir yeniyor. Artık iyi takım kalmadı ya buralarda. Bence bu sezon alacağız Şampiyonlar Ligi'ni. iki iki beraber kaldığımızda McKennie ve Moise Kean atmış. Bu videoda artık sümle edeli maç kaldı aynen. İki maç daha sümle edeceğiz. Ee, şimdi ve durum iki sıfır aldık Spezia'ya karşı. Ve altı puan fark var liderle aramızda. Şimdi Udinese'ye karşı. Udinese'ye karşı bir sıfır yeniliyoruz abi. Çok gereksiz yere yeniliyoruz ya bazen. Ona sinirleniyorum. Ee, bu arada Spezia'da gol atan isimler Alberto ve McKennie. Şimdi oynayacağımız maç Ajax. Yine golleri göstereceğim zevksiz maç olduğu için. Arkadaşlar bir de <laughs> Alberto kariyerindeki ilk Ballon d'Or'unu kazandı mı acaba? Ee, aslında, aslında siz toplulukta paylaşsam ben kazansın mı kazanmasın mı? Aslında siz biliyorsunuz bu video e, yayınlanana kadar. Ben bu video bayağı eskiden çektiğim için, stok çektiğim için, işte okullar falan olduğu için stok çekiyorum ben, stok video. Stok video olduğu için e, ben bilmiyorum acaba kazandı mı kazanamadı mı. Siz biliyorsunuz e, kazandı mı. Lan taktik. E, burada Kostic oynayacak. Diğer durumda da tam kadroyuz. Acaba kazanabilmişler mi Alberto ilk şeydi, e, yirmi iki yaşında, yirmi bir yaşında, yirmi iki aynen yirmi iki. Bence kazanmıştır ya Alberto. Şampiyonlar Ligi'ni de aldık. Şeyi de aldık. Bence Alberto kazanacak. Şampiyon, e, Ballon d'Or'u.
Şimdi Kostic. Bu arada topluluktan da beni izlemeyi unutmayın. Topluluktan da şey işte paylaşıyorum Alberto hakkında. Derken Kostic gol attı. bir sıfır öndeyiz. Toplam skorda üç iki. Yani onu da izle, e, topluluğu da topluluktan da beni attığım şeyleri işte takip etmeyi unutmayın. Oradan da Alberto hakkında paylaşımlar yapıyorum arada. Mesela geçen sezon Alberto'nun FIFA kartını gösterdim. Atmıştım fotoğrafın. doksan bir reytingti. Şimdi arkadaşlar doksan üç reyting FIFA'da. P L S'de doksan beş. doksan artı doksan altı pardon. Moise Kean ve bir gol daha iki sıfır. İşte bu. Ya oradan da paylaşımlar yapıyorum Alberto hakkında. Mesela transfer olduğunda ilk yani o topluluktan izleyenler biliyor beni. Mesela ben yapıyorum resmi olarak Alberto mesela e, tutalım ki Juventus'a gitti. Orada paylaştım ben hatta. Alberto'nun Juventus'a geldiğini ilk. McKinney de gol attı bu arada. Yani siz de beni takip etmeyi unutmayın. Ee, şeyden işte e, topluluktan. Eğer takip ederseniz işte daha önce haberdar olacaksınız Alberto serisi hakkında. Bu arada arkadaşlar Alberto serisini seviyorsanız, izliyorsanız bir like, üç saniye, üç saniye ne? iki saniye bile sürmüyor. Bir like, bir abone. Abi bedava bir de abone yani olmak. sıfır T L. Hazır sıfır T L iken siz alın yani abone olun. Sonra abone olamayacaksınız. sıfır T L olmayacak. Şimdi Alexander Alberto. Alexander Alberto hayır. Şutunu çektirmedi Blind. Alexander Alberto şimdi şutunu çekecek mi? Abi yine çekemedi ya. Gorter. Ve maç ilk yarı bitiyor. İkinci yarıda arkadaşlar önemli anlar göstereceğim size. Evet arkadaşlar Bergwijn geliyor. Gol yedik. Bergwijn. elli ikinci dakikada Bergwijn'dan gol yedik. Abi Bremer. Pasını verdi Alexander Alberto. Alexander Alberto. Alexander Alberto gidiyor. Alexander Alberto. Alberto'nun da bir gol olsun burada. Olamıyor. Olmadı. Ve Alexander Alberto gol atıyor seksen sekizinci dakikada dört bir yaptık. Kaydı atmadım ben. doksana attık. dört bir. Toplam skorda altı üç. Oha. Hakem artı beş dedi. Bir gol daha atar mıyız? beş bir yapar mıyız? Zor ama. beş bir. Gerçekten zor.
Renz, Ocampos, Gonçalo, Alexandro ve maç bitiyor. dört bir yendik. Yarı finaldeyiz Şampiyonlar Ligi'nde. Alberto'nun da golü var. Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde rakibimiz. Bu arada Inter geçmiş. Abi Leipzig geçmiş. Napoli geçmiş. Zayıf takımlar. Yarı finalde rakibimiz Inter. Kupada da Inter yarı finalde rakibimiz bu arada. Ee, lan. <laughs> Abi son dört hafta son dört haftada üçü Inter. Bak yirmi birinci haftada Inter. Ee, sonra yarı finalde Inter kupada. Sonra Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde Inter. <laughs> Lan. Bu yanlışlıkla bir iş var. Ne oluyor abi? Diğer maçla Leipzig, Napoli. Ee, Alberto bu arada kaç gol atmış toplam? Ona bakalım. Alexander Alberto toplam yirmi üç gol iki asist. Kaç maçta ona da bakalım. On, e, hesaplama yapılıyor. on dört otuz maçta çok düşük. otuz maçta yirmi üç gol iki asist düşük bence. Alberto'ya göre. Çünkü Alberto biliyorsunuz. Alberto'nun boyu bir doksan mı? Bana öyle geldi. Diğer videoda işte Inter e, Şampiyonlar Ligi'ne oynayacağız. Yine şampiyon. Lan. Abi diğer videoda ancak Inter oynayacağız. Çok sıkıcı gelecek. Abonelikten çıkacaksınız, izlemeyeceksiniz. Ee, burada ligde de işte bildiğiniz gibi bu maç simüle edelim yirmi birinci hafta Inter. Ligde de işte dördüncüyüz ya da üçüncüydük. Görmedim. bir sıfır aldık işte bu. Üçüncü, dördüncüymüşüz, üçüncü olduk. altı puan fark var Milan'la aramızda. Inter'deki golü de Alberto atmış. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.